Kelimem öyle. Öyle kelimesinin altını çizse, sana yapısını sorsa birleşik diyeceksin. Zira öyle kelimesi o ve ilenin birleşmesiyle oluştu. Peki türünü sorarsa ne diyeceksin? Senin için örnekleri hazırladım. Tek tek bakalım. Öyle insanlar dediğinizde insan isimdir. İsmin önüne gelmiş sıfattır. Peki ne sıfatıdır? Öyle insanlar dediğinizde işaret sıfatıdır, unutmayın. Peki öyleleri dersek, ha burada da ismin yerini tutuyor. Ne diyeceksin? İşaret zamiri diyeceksin. Öyle güzel bir bilgi ki, ha, bilgi isim mi? İsim. Nasıl bilgi? Güzel. Güzel niteleme sıfatıdır. Peki oradaki öyle kelimesi çok güzel bilgi demek istiyor. Sıfatın önüne gelmiş, sıfatı derecelendiriyor. Ne diyorduk? Sıfatı derecelendiren zarf diyorduk, miktar zarflarından. Diğer örneğe bak. Öyle iyi anladım ki, anlamak fiil. Fiile nasıl sorusu sorulduğunda da durum zarfı bulunuyor. Nasıl anladım? İyi. İyi durum zarfıdır. Bu da yine çok anlamı katıyor. Çok iyi anladım. Ama ne yaptı? Zarfın önüne geldi. Zarfı derecelendiren zarf, miktar zarfı, unutma. O ne biçim iş öyle? Ne yaptım? Bir şaşkınlık ifadesi olarak kullandım. Sonunda da ünlem var. Burada öyle kelimesinin türü ünlemdir. Sakın unutma. Soruları çözüp öyle yatayım. Ondan sonra yatayım. Yatmak fiil. Ne zaman yatacaksın? Ondan sonra öyle. Ne diyeceksin buna? Zarf diyeceksin. Peki son örnek. Bize öyle öğretmediler. Öğretmek fiil. Nasıl öğretmediler? Öyle durum zarfı diyeceksin. E çok güzel bilgiler. Bir sonrakinde bunu şarkıyla da taçlandıralım diyorum. Ne dersiniz? Takipte kalın. Görüşürüz.